Efendim merhabalar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Bugün de sizlerle muhabbet etmeye, sohbet etmeye, dertleşmeye devam ediyoruz. Bugün çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Alimler diyorlar ki adaletin olmadığı yerde din olmaz. Çok önemli, acayip bir söz. Çok da kritik. Yani adil olmak zorundayız. Her şeyde adaletli olmak zorundayız. Nereye getireceğim lafı? Hak, hukuk gözetmeye getireceğim efendim. İnsanların hakkını, hukukunu gözeteceğiz. Mevzumuz bu bugün. Hak vermek, hakkını vermek, hak, hukuk gözetmek, hakkı savunmak en önemli şeylerden birisi hayatımızda. Bir haksızlığa maruz kaldığınızda nasıl hissediyorsunuz? Başınıza gelmiştir. Çoğumuzun başına gelmiştir. Haksızlığa uğradığımız dönemler olmuştur. Çocukken olmuştur, gençken olmuştur. Büyüyünce illa hayatımızın bir döneminde haksızlığa uğraşın, uğramışızdır. İlle hayatımızın bir döneminde haksızlığa uğramışızdır. Nasıl hissettiniz o zaman? Unutmazsınız da hatırlarsınız çünkü ben hatırlıyorum. Nasıl kötü hissediyoruz değil mi? Nasıl bir acı hissediyoruz içimizde? O iz bırakıyor bir de bizde. Hiç unutmuyoruz. Demek ki çok önemli. Hayatımıza tesir ediyor. İnsanlara bakışını bile değiştirir insanın. Çok haksızlığa uğrayan bir insan, insanlara olan inancını, itibarını kaybeder. Artık güvenmiyorum der. Böyle acayip sözler duyuyoruz ya, bu devirde kimseye güvenmeyeceksin. Öyle yaşanmaz ki. Kimseye güvenmeden yaşayamazsınız. İlle birbirimize güvenmek zorundayız. Birilerine güveneceğiz. Çare bu değil. Çare hiç kimseye güvenmemek değil. Çare hakkı, hukuku gözetmek. Çalışıyor adam yanınızda. Hakkını vereceksiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Alnının teri kurumadan verin. Önemli. Eve tamirci çağırdınız. Bir iş yaptırdınız. Adam işini yaptı, bitirdi, teslim etti. Hemen hakkını vereceksiniz. Al kardeşim, ne konuştuk? üç, üç liraya anlaştık. Buyur üç liranı, Allah razı olsun. O alanda diyecek ki Allah razı olsun kardeşim, üç liramı aldım. Adam sözünde durdu, zamanında paramı da verdi deyip içi rahat bir şekilde sana Allah razı olsun diyecek ya da teşekkür ederim diyecek, gidecek. Bunun zahiren birbirinize olan güveni tazeler. İnsanların birbirine olan güvenini tazeler. E, hikmeti de var. Hayatımızı bereketlendirir bu, güzelleştirir. Güzel ahlak çünkü bu. He, biz hakkı vereceğiz ama işi yapan da işinin hakkını verecek. İşi yapan da şu huzurda hissedecek. Ben de işi hakkıyla yaptım. Eksiksiz yaptım. Ben de işimin hakkını verdim diyecek. Böyle ikisi bir arada olunca Anadolu'da bir tabir vardır ya, dadından yenmez diyorlar. Dadından yenmezmiş efendim. Çalışan yaptığı işin hakkını verdi, siz de çalışanın hakkını verdiniz. Ne güzel.
Bunun için hak, hukuk çok önemli. Herkes kul hakkından çok korkar. Hep söylüyoruz aman ha kul hakkına girmeyelim. Kul hakkına girmek ille birinin alacağı parayı vermemek değil. Yani bu ille parayla ticarette olan bir şey değil ki. Başka türlü de hakka giriyoruz. Daha önce konuştuk ya, arkasından konuşup gıybet ediyorsunuz. İşte kul hakkı. Hakkına girdik. Kötü zanda bulunduk. Bak hep bahsettiğimiz konular. Kul hakkı. Belki de o dediğimiz düşündüğümüz şeyi yapmadı o insan. Hak, hukuk gözetmek çok önemli. Evde bile öyle. Çocuklarımızla bile adil olacağız. Hakkıyla davranacağız ki onlar hakkı, hukuku bilerek büyüsünler. Bu senin hakkın. Nereden hakkın? Bak evladım, bunu buradan şunu yaptığın için sen bunu hak ettin. Yapmasaydın olmazdı bu. Bunu sana vermezdim. Bak bir şey öğretiyoruz çocuğa. Onun için insanların hakkını, hukukunu gözetelim. Kendi hakkımızı nasıl koruyoruz? Nasıl hakkımı yedirmem diyoruz? Yedirmemelidir insan zaten hakkını. Niye yedirelim? Hakkımızı savunacağız. Ama kanunlar çerçevesinde, bizim kendi ahlaki çerçevemizde savunacağız. Nasıl hakkımızı arıyoruz? Başkalarının hakkını da böyle koruyup kollayacağız. Öyle yapmamız gerekiyor. Bu toplumsal barış diyorlar ya, şimdi toplumsal barışın, toplumsal muhabbetin daha çok gelişmesine, daha çok yayılmasına sebep olur. Hakka, hukuka riayet edeceğiz. Allah kimsenin hakkını üzerimizde bırakmasın inşallah. Kimseye de hakkımız kaldı diyerek gitmeyelim bu dünyadan. Bizim kaldıysa bile biz helal edelim. Hakkım kimde benim bir hakkım varsa helal olsun deyip gidelim. Biz helal ediyoruz ama o hesabı görecek bir birisi var. O hesap görülecek. Biz helal edelim, iyi niyetli olalım. Efendim, Allah hepimizi kul hakkından, kul hakkıyla gitmekten korusun, muhafaza etsin inşallah. Bu ömründe, bu hayatta hakkını vermeye çalışarak ömrümüzü tamam etmeyi Allah bize nasip etsin. Hepinizi saygı, sevgi, hürmette tekrar selamlıyorum. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun efendim. Allah'a ısmarladık.